İstanbul Bahçelievler'de yüzlerce kişinin oturduğu sitede binaların cephesinde çatlak, zemininde ise boşluk oluştu. yüz dört daireli sitenin tehlikeli görüntüsü dikkat çekti.
Dış cephesi çatladı. Zemin kısımlarında boşluklar oluştu. Yüzlerce kişinin yaşadığı site görenleri korkuttu.
Korkunun ölüme faydası yok.
Bu otuz yıllık site İstanbul Bahçelievler'de bulunuyor. yüz dört daireli sitenin tehlikeli görüntüsü dikkatlerden kaçmadı. Dört bloklu sitede dış cephelerde derin çatlaklar oluştu. Zemin kısmındaki boşluklar da gözlerden kaçmadı. Ayrıca bazı bölgelerde de paslanmış demir parçalarının olduğu gözlemlendi. Bu zamana kadar maddi sıkıntılardan kentsel dönüşüme başvurulamadığı öğrenildi. Site sakinleri ise müteahhitle görüşme halinde olduklarını söyledi.
Biz müracaat yaptık işte bilmiyorum daha bir müteahhitle koya anlaştık.
Binaların bakımsız olmasına rağmen kiralarınsa on bin liradan başladığı öğrenildi.
Allah olmayanlar varsa o kadar kira var. on milyardan aşağı yok.
Öte yandan bina sakinleri yıllardır binalardaki çatlaklarla yaşadıklarını dile getirdi.
on sene oldu. Kardeş nasıl gideceği ya? Burada yüzde seksen emekli oturuyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.